Bu hikayeye başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Sessiz ama gerçek hayat kokan hikayeler senin desteğinle daha çok kişiye ulaşacak. Esenyurt'ta sanayi bölgesinin kıyısında dört katlı tabelası solmuş bir tekstil atölyesi vardı. Kapısında turnikeler, üzerinde kart okutma cihazı, içeride overlock sesleri, ütü buharları, kesim makineleri. Hasan kırk iki yaşındaydı, on beş yıldır aynı, hatta çalışıyordu. Sabah yedi buçukta her gün aynı hareketi yapardı. Kartını çıkarır, turnikeye bip sesiyle okuturdu. Üzerinde iş kıyafeti, cebindeki tek düzen, ev anahtarı, dolap anahtarı, bir de mesai kartı, üç çocuk, kiralık bir ev, birikmemiş maaşlar, yeni insan kaynakları sorumlusu. Melis yirmi sekiz yaşındaydı, üç gün önce başlamıştı. Şeffaf bir dosyayla. Artık her şey sistemli olacak, diyordu. O sabah ofiste bilgisayar başında. Çalışan listesine baktı. Ek mesailer, giriş çıkış saatleri, kim erken gelmiş, kim geç kalmış, satırlar arasında bir isim dikkatini çekti. Hasan Yıldız. Altı gündür tam giriş, tam çıkış, dedi kendi kendine. Hiç gecikme yok, hiç eksik yok. Bu bölgede, bu hatta. Bu kadar kusursuz kart okuyana az rastlanırdı. Melis, dosyanın kenarına küçük bir soru işareti koydu. Hasan o sırada kesim bölümündeydi. Elinde metre, önünde kalıp kağıdı. Yanında yirmili yaşlarda Emre diye bir çocuk, iki ay önce başlamış. Sürekli telefonuna bakan, mesai saatlerini karıştıran biri. Hasan abi, dedi Emre, dün geç geldim ya, kartı okutamadım, bana laf ettiler. Hasan başını kaldırmadı. Erken kalkacaksın, dedi. Burada saat kaç yazarsa odur. Öğle molasında, kantinde çay sırası vardı, metal tabaklar, plastik bardaklar, ekmek arasına peynir, domates. Hasan her zamanki köşeye oturdu. Yanına gece güvenliği Hakan geldi. Abi, dedi, bu yeni kız, kartlara çok bakıyormuş. Hasan kısa bir an durdu, baksın, dedi. Bizim saklayacak bir şeyimiz yok. Akşamüstü bant yavaşladı. Ustabaşı, bugünlük bu kadar, dedi. Saat altıya yaklaşıyordu. Herkes çıkışa yönelince Hasan geride kaldı, Emre yanına geldi. Abi, bugün yine kaydım eksik, dedi. Ustabaşı azarladı. Bir gün daha geç kalırsan çıkış veririm diyor. Hasan derin bir nefes aldı. Yarın kaçta kalkıyorsun, dedi. Yedi gibi, dedi Emre. Hasan başını salladı. Altıda kalkacaksın. Olmazsa... Cümleyi bitirmedi. Akşam atölye boşaldı. Temizlikçiler geldi. Makinelerin fişi çekildi. Turnikeler sessizdi artık. Gece on bire doğru güvenlik kulübesinde Hakan oturuyordu. Bilgisayar ekranında kamera görüntüleri akıyordu. Depo, giriş, turnike. Hakan birden ayağa kalktı. Cebinden iki kart çıkardı. Birinde kendi ismi, diğerinde Hasan Yıldız. Turnikeye yürüdü. Önce Hasan'ın kartını okuttu. Bip, sonra kendi kartını.
Bip, ekranda iki giriş daha göründü. Oysa içeride kimse yoktu. Sabah Melis yine raporlara baktı. Hasan gece yirmi üç sıfır ikide turnikeden geçmiş görünüyor dedi. Kaşlarını çattı. Gece mesaisi mi vardı? Ustabaşı Erdal'ı çağırdı. Erdal Bey dedi. Hasan dün gece de giriş yapmış gözüküyor. Erdal şaşırdı. Ne gecesi kızım dedi. Adam sabah geliyor, akşam gidiyor, gece işi yok. Melis ekrana baktı. Peki sistem niye böyle? Erdal omuz silkti. Belki okuyucu sapıttı dedi. Buralarda çok olur. Ama Melis'in içi rahat etmedi. Bugün kameraları da kontrol edeceğim dedi. Çıkıştan önce Hakan'ı buldu. Gece bir hareket oldu mu dedi. Hakan sigarasını söndürdü. Yok dedi. Her zamanki gibi. Akşam Hasan çıkış yaparken kartını okuttu. Turnike dönerken Hakan göz göze geldi onunla. Hasan kısa bir an durdu. Kolay gelsin dedi. Hakan başını eğdi. Sana da abi. Kart Hasan'ın cebinde. Sessizce sallandı. Kimsenin bilmediği küçük bir gerçek vardı. O kart her bip dediğinde sadece Hasan'ın değil, bir başkasının mesaisini de yazıyordu. Bu tür gerçek hayata çok benzeyen hikayeleri seviyorsan, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Destek oldukça biz de bu sessiz hikayeleri anlatmaya devam edeceğiz. Gece Melis, mesai kayıtlarına tek tek baktı. Bazı gecelerde aynı kartın iki kez okunduğunu fark etti. Saatler tutmuyor ama isimler sessiz kalıyordu. Sayfanın yanına küçük bir not yazdı. Hasan Yıldız, mesai kartı tutarsız, takip edilecek. Hasan ise o sırada evine yeni aldığı ikinci el sobanın borusunu kontrol ediyordu. Çocukların defterleri masadaydı. Eşi, bugün prim var mı diye sordu. Hasan, belki dedi. Belki bu ay eksik olmaz. O, karttan gelen fazladan saatlerin kimin hanesine yazıldığını bilmiyordu. Ama Hakan biliyordu ve Melis yakında öğrenecekti. Ertesi sabah Melis erken geldi. Ofisin ışıkları yanmamıştı. Ama o bilgisayarı açıp gece kayıtlarını izlemeye kararlıydı. Saat yirmi iki elli sekizde turnikenin önünde bir gölge belirdi. Kamera siyah beyazdı, çözünürlük düşüktü. Ama o gölgenin kimin olduğunu tahmin etmek zor değildi. Üzerinde koyu renk mont, eline tuttuğu kartı okuttu. Ekranda beliren isim Hasan Yıldız. Melis başını kaldırdı. Ekrana tekrar baktı. Gölge geri dönüp uzaklaştı. Sonra bir dakika sonra aynı gölge yeniden geldi. Bu kez elinde iki kart vardı. İkinci kartı okuttu. Ekranda ikinci isim belirdi. Hakan Öztürk, Melis sandalyesinde doğruldu. Ne yapıyor bunlar diye fısıldadı. Daha net görmek için videoyu büyüttü. Kamerada açık seçik görünüyordu. Hakan güvenlik kulübesinden çıkmış. Hasan'ın kartını okutuyordu. Birinin yerine giriş yapıyor, dedi kendi kendine. Ya da çıkış. Ama neden? Kimi koruyorlar? O sırada Hasan atölyede, kesim masasında işine devam ediyordu. Rutin, sessiz, sade bir gün, Melis öğle arasında ustabaşı Erdal'a uğradı. Elimde bir kayıt var, dedi. Güvenlikçiyle çalışanlardan biri arasında bir durum olabilir.
Erdal kahvesini yudumladı. "Kızım sen bu işin yenisisin," dedi. "Burada herkesin bir sebebi vardır." Melis kaşlarını çattı. "Yani hileye göz mü yumayalım?" Erdal başını salladı. "Ben kimseyi savunmam," dedi. "Ama bazen insanlar birbirini sessizce idare eder." Melis'in içi bu sözle karıştı. İdare etmek, burası küçük bir atölyeydi. Herkes bir başkasının omzuna yaslanırdı. Ama bu farklıydı. Bu sistemli bir şeydi. Akşam mesai bitiminde Hasan çıkışını yaparken Melis turnike önünde bekledi. "Hasan Bey," dedi. "Bir dakika vaktinizi alabilir miyim?" Hasan şaşırdı. "Buyurun hanımefendi," dedi. "Dün gece kartınız okutulmuş," dedi Melis. "Gece on bir civarı." Hasan durdu. "Yanlışlık olmuştur," dedi. "Ben on saattir uyuyordum o saatte." Melis yüzüne baktı. Gözlerinde ne panik ne kaçış vardı. Sadece şaşkınlık. "Belki sistem bozuldu," dedi Hasan. "Bazen öyle oluyor." Melis başını salladı. "Biz yine de kontrol edeceğiz." O an Hakan kulübeden çıktı. Elinde termosu, gözleriyle Hasan'a kısa bir bakış attı. "Kolay gelsin," dedi. Melis o bakışı fark etti. Soğuk, kısa, tanıdık bir bakış. O günün akşamında Melis Hakan'ı ofise çağırdı. "Gece kaydında sizi gördüm," dedi. Hakan gözlerini kaçırdı. "Yanlış anlamayın," dedi. "Bazen makineler takılıyor. Biz kontrol için kart okuturuz." Melis sandalyeye yaslandı. "Peki neden Hasan'ın kartı?" Hakan sustu, cevap vermedi. Bir süre sessizlik oldu. Sonra cebinden sigarasını çıkardı. "Burası küçük yer," dedi. "Adam geç kalınca kesinti yapıyorlar. Bir gün ben okuttum kartını. Çocuklarına süt alabilsin diye." Melis dona kaldı. "Yani siz sahte giriş yaptınız?" Hakan başını eğdi. "Bir gece, iki gece," dedi. Sonra alışkanlık oldu. Melis nefes aldı. "Bu usulsüzlük," dedi. "Belki," dedi Hakan. "Ama bazen usul insanlığın önüne geçmemeli." Melis'in içinde bir şey kırıldı. Bir yanda kural, bir yanda vicdan, bir kelime bile edemedi. Akşam turnikeden çıkarken Hasan yine kartını okuttu. Bip sesi yankılandı. Melis o sesi dinledi. Bu kez kulağında mekanik değil, insani bir tını vardı. Ofise dönüp bilgisayarı kapattı. Raporun sonuna bir not düştü. Kart kaydı incelendi, gerekli önlem alınacak. Not, Hasan Yıldız, çocuk sahibi. Ekranı kapattı ama kalbi açık kaldı. Ertesi sabah Hasan geldiğinde turnike yine aynı sesi çıkardı. Ama bu kez Hakan yoktu. Melis uzaktan izledi. İçinden bir cümle geçti. Bazı kayıtlar silinmez, sadece susturulur. Bu tarz gerçek hayattan alınmış sessiz hikayeleri seviyorsan videoyu beğenmeyi unutma. Her izleyici başka bir hikayenin tanığı olur. Melis o gece eve geç gitti. Sistemdeki kayıtlar, ekranındaki görüntüler birbirine karışmıştı. Hakan'ın sözleri kulaklarında dönüp durdu. Bir gün ben okuttum kartını, çocuklarına süt alabilsin diye. Basit bir cümleydi ama bütün gece düşündürdü onu. Vicdan bazen en gürültülü ses olurdu. Kurallar sessiz kalır, insanlık konuşurdu. Sabah işe geldiğinde kapı önünde Hasan'ı gördü, elinde kahve, yüzünde yorgunluk. "Günaydın Melis Hanım," dedi. "Dün size sıkıntı verdiysem kusura bakmayın."
Melis hafifçe gülümsedi. Yok, hayır, dedi. Sadece bazı sistem karışıklıkları var. Hasan başını salladı. Buralarda makinelerden çok insanlar hata yapar, dedi. Benim de bir iki gün geç kaldığım olur. Melis bu cümlede takılı kaldı. Demek gerçekten bazen geç kalıyordu. Ama kart hep zamanında okumuştu. Ustabaşı Erdal yanlarından geçti. Melis Hanım akşama kadar raporu isterim, dedi. Melis başını salladı. Rapor, iki kelimelik bir şeydi belki ama bir hayatın yönünü değiştirebilirdi. Öğle arasında kantinde Melis sessizce oturuyordu. Yanına kimse gelmedi ama arkasındaki masada iki kadın işçi konuşuyordu. Hasan abi olmasa kimse sesimizi duymazdı, dedi biri. Geçen ay maaşlarımız eksik yattı. O gitti sordu. Kimse cesaret edemedi. Melis başını hafifçe çevirdi. İkinci kadın devam etti. Adam yumuşak konuşur ama kimseden korkmaz. Melis sustu. Küçük bir not defterine tek bir cümle yazdı. Kuralların ardında insanlar var. Akşam saat altıydı. Çıkış zili çaldı, makineler sustu, işçiler sırayla turnikeye yöneldi. Melis kapının yanında bekliyordu. Hasan kartını çıkardı. Her zamanki gibi sessizce okuttu. Bip. Melis bu kez sesin anlamını duydu. Disiplin değil, alışkanlık sesi. Bir düzenin, bir mecburiyetin yankısı. O an Hakan yaklaştı. Melis Hanım, dedi alçak sesle. Bir şey rica edeceğim. Melis başını kaldırdı. Hakan elindeki kağıdı uzattı. İstifa dilekçem, dedi. Melis şaşırdı. Neden? Belli oldu artık, dedi Hakan. Benim yüzümden sıkıntı çıkacak. Hasan zarar görmesin. Melis kaşlarını çattı. Bu şekilde gitmen hiçbir şeyi çözmez, dedi. Kurallar var. Hakan başını eğdi. Kurallar değişmez, dedi. Ben değişirim. Melis dilekçeyi aldı. Yarın konuşuruz, dedi. O gece evine dönmedi. Atölyede kaldı. Güvenlik odasında kameraları izledi. Saat gece yirmi iki ısıyı gösterdiğinde turnike ekranı parladı ama bu kez kimse kart okutmadı. Sadece ışık yandı, söndü. Melis yaklaştı. Ekranda küçük bir hata mesajı. Yetkisiz giriş denemesi. Hemen kayıtları açtı. Kamerada biri görünüyordu ama yüzü seçilmiyordu. Gölge turnike önünde duruyor, sanki birine selam veriyordu. Ertesi sabah Hakan gelmedi. Dolabı boştu, güvenlik kulübesinde. Hasan'ın eski kartı yoktu. Melis içeri girip kamerayı izledi. Geceki görüntüleri bir daha oynattı. Gölge elinde bir kart tutuyor, turnikeye dokunmadan uzaklaşıyordu. Sistemde bir kayıt vardı. Hasan Yıldız yirmi üç Mosr. Ama Hasan o saatte evinde çocuklarının ödevine yardım ediyordu. Melis derin bir nefes aldı. Gözlerini kapattı. Bir not kağıdına yazdı. Bazı girişler sisteme değil, vicdana kaydedilir. Eğer bu hikaye seni etkilediyse videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü bazen bir beğeni sessiz bir hikayeyi daha görünür kılar. Akşam Melis çıkarken Turnikenin önünde bir kart buldu. Üzerinde toz vardı, kartın ön yüzünde yazıyordu. Hasan Yıldız ama arka yüzünde el yazısıyla. Küçük bir not eklenmişti. Bir gün biri eksik kalırsa benim hakkımdan düş. Melis kartı eline aldı. Turnikeye yaklaştı, korkmadan okuttu. Bip, ekranda bir mesaj belirdi. Mesai kaydı açıldı, yeni kullanıcı Melis K. Sabah sireni çaldığında atölye her zamanki gibi dolmuştu. Makineler ötmeye başladı. Ütü buharı tavanı sardı. Ama Hasan yoktu. Ustabaşı Erdal defteri açtı. Hasan Yıldız yok yaz, dedi. Yan masadaki Emre. Belki çocuk hastalandı, dedi. Melis masasında oturuyordu. Bilgisayar ekranına baktı. Saat sıfır yedi otuz dört. Sistemde bir giriş kaydı vardı. Hasan Yıldız sıfır yedi otuz. Melis'in yüzü soldu. Bu olamaz, dedi. Kamera kayıtlarını açtı. Turnike ekranında ışık yanmış ama kimse görünmüyordu. Kayıt doğruydu ama o kapıdan kimse geçmemişti. Melis dosyayı kapattı. Bir not defteri açtı. Sadece bir cümle yazdı. Birileri hala onun yerine çalışıyor. Öğle arasında kantinde. Herkes Hasan'dan bahsediyordu. İki gündür yok, dedi biri. Çocukları okuldan alınmış. Melis sessizce dinledi. Elindeki çayı masaya koydu. Kendi kendine fısıldadı. Bir kartla başlayıp bir hayata dokunmak. Akşamüstü personel maaş çizelgesi geldi. Melis hesapları incelerken bir satır gözüne çarptı. Hasan Yıldız, fazla mesai, altı saat. Erdal'a seslendi. Hasan iki gündür yok, nasıl fazla mesai aldı? Erdal omuz silkti. Sistem öyle gösteriyorsa öyledir. Melis başını iki elinin arasına aldı. Artık emin olmuştu. Birisi Hasan'ın kartını hala okutuyordu. Akşam herkes çıkınca güvenlik kulübesine gitti. Yeni güvenlikçi Yusuf vardı. Gece biri geliyor mu buraya diye sordu. Yusuf şaşırdı. Hayır, dedi. Ben yirmi iki sizde kapatırım, sabah açarım. Melis, peki turnike sabah kendiliğinden açılıyor mu, dedi. Yusuf, bazen ışık yanıyor, dedi. Ben de arıza sanıyorum. Melis sessiz kaldı. O gece evine gitmedi. Kameraları izlemek için kulübede kaldı. Saat yirmi üç sıfır. Ekranda hafif bir parıltı. Turnike ışığı yanıyor, bir kart sesi duyuldu. Bip. Ama görüntüde kimse yoktu. Kamera bozulmuş gibiydi ya da öyle görünüyordu. Melis elini kalbine koydu. Nefesi hızlandı. Ekrana yaklaştı, bir gölge hareket etti. Kısacık bir an, sanki biri turnike önünde durmuş, kameraya bakmıştı. Gözleri belirginleşti. Netlik ayarını artırdı. Ekrandaki yüz bir an göründü. Hakan, bir anlık görüntüydü. Ama yeterince netti. Yüzünde sakin bir ifade vardı. Sanki bir şey demek istiyordu. Ertesi sabah Melis ustabaşına gitti. Bana Hakan'ın iletişim numarasını bulabilir misin, dedi. Erdal şaşırdı. Ne yapacaksın kızım? Adam istifa etti, gitti. Melis, benimle işi bitmedi, dedi. O gün öğle arasında Melis dışarı çıktı. Atölyenin karşısındaki çay ocağında bir güvenlik forması gördü, yüzünü çevirdi. Hakan'dı. Elinde çay, gözleri yorgun. Melis yanına gitti. Beni neden kandırdın, dedi. Hakan sessiz kaldı. Sonra derin bir nefes aldı. Ben kimseyi kandırmadım, dedi. Sadece kaydı kapatamadım.
Melis kaşlarını çattı. Ne kaydı? Hakan cebinden bir kağıt çıkardı. Ben Hasan'ın yerine geçmedim. O bana kartını bıraktı. Bir gün gelmezsem çocuklar eksik maaş almasın dedi. Melis dona kaldı. Siz hala onun kartını okutuyorsunuz. Hakan başını salladı. Evet dedi. Çünkü o artık gelemiyor. Hakan başını eğdi. Geçen hafta sabah işe gelirken kaza yaptı, hastanede durumu ağır. Melis'in dizlerinin bağı çözüldü. Bunu neden söylemediniz? Hakan gözlerini kapattı. Çünkü biri gelmezse bir kart sessizce çalışmaya devam etmeli. Gerçek hikayeler bazen sistemde değil, vicdanda kaydedilir. Eğer bu hikaye kalbine dokunduysa videoyu beğenmeyi unutma. Sessizlik de bir tanıklıktır. Melis ağlayamadı. Sadece oturdu. Kart sesi kulağında yankılandı. Bip. O ses artık başka bir anlama sahipti. Akşam atölyeye döndü. Makineler sustuğunda turnike önüne gitti. Elinde Hasan'ın kartı vardı. Kartı okuttu. Bip, ekranda yazdı. Mesai devam ediyor. Melis hafifçe gülümsedi. Evet, dedi. Devam ediyor. O gece Melis uyuyamadı. Kafasında aynı ses yankılanıyordu. Bir kart sessizce çalışmaya devam etmeli. Sabah erkenden kalktı, montunu giydi, çantasına bir dosya koydu. Eczaneden bir çiçek aldı. Sonra hastanenin yolunu tuttu. Hakan'ın verdiği adrese gitti. Kapıda yazıyordu. İstanbul Devlet Hastanesi, yoğun bakım, danışmaya yaklaştı. Hasan Yıldız'ı görmek istiyorum, dedi. Görevli kadının yüzü ciddiydi. Ziyaret yasak, dedi. Sadece yakınları görebilir. Melis başını öne eğdi. Ben iş yerinden geliyorum, dedi. Bir kartla ilgili. Kadın bir an durdu. Eşi az önce çıktı, dedi. İsterseniz onu yakalayabilirsiniz. Melis hızla dışarı çıktı. Kapının önünde bir kadın. Başında örtüsü, elinde dosya tutuyordu. Yanında iki küçük çocuk. Kadına yaklaştı. Affedersiniz, siz Hasan Yıldız'ın eşi misiniz? Kadın başını kaldırdı. Gözlerinde uykusuzluk ama aynı zamanda vakur bir duruş vardı. Evet, dedi. Melis kendini tanıttı. Ben iş yerindenim, dedi. İnsan kaynaklarından. Sadece geçmiş olsun demek istedim. Kadın hafifçe gülümsedi. Sağ olun, dedi. Eşim yıllardır orada. Her gün aynı saatte kalkar. Hiç geç kalmaz. Melis sustu. Kadın devam etti. Bu sabah doktor umutlu konuşmadı ama ben inanıyorum. Yanındaki küçük çocuk, babam işe gitmedi diye üzülüyor, dedi. Melis'in boğazı düğümlendi. Elindeki çiçeği çocuğa uzattı. Bu baban için, dedi. Çocuk gülümsedi. Teşekkür ederim abla, dedi. Babamın kartı evde. Hep boynuma takardım. Melis şaşırdı. Boynuna mı takardın? Evet, dedi çocuk gururla. Babam, bu kart bizim ekmeğimiz derdi. Melis gözyaşlarını zor tuttu. Kadına döndü. Bir şey sormak istiyorum, dedi. Eşinizin kartı hala şirkette okutuluyor, biliyor musunuz? Kadın bir an durdu. Hayır, dedi. Ama Hasan bir gün bana dedi ki, eğer ben gelemem o kartı biri okutacak. Melis şaşkınlıkla baktı. Yani bunu planlamış mıydı? Kadın başını salladı. Hasan her zaman derdi. Bazı işleri insan değil, niyet yürütür. Belki de o yüzden kimseyi suçlamayın.
Melis sessiz kaldı. Bir süre sonra kadının eline küçük bir zarf verdi. Bu şirketteki mesai dökümleri, dedi. Eşinizin hakkı burada. Kadın zarfı aldı. Bunlar önemli değil, dedi. Biz onun yerini dolduramayız. Çocuklardan biri sordu. Babam ne zaman dönecek? Kadın sessiz kaldı. Melis başını eğdi. En kısa zamanda, dedi fısıltıyla. O gün şirkete dönmedi. Bir kafede oturdu, önüne kahve geldi ama dokunmadı. Masaya defterini açtı. Sayfanın en üstüne yazdı. Hasan Yıldız, kayıt aktif, beden pasif. Bir saat sonra telefon çaldı. Ekranda Erdal Ustabaşı yazıyordu. Cevapladı. Melis Hanım, dedi Erdal. Hasan'ın ailesi aradı. Hastaneden haber varmış. Melis'in kalbi sıkıştı. Nasıl? Durumu kritikmiş, dedi Erdal. Eşi geldi, teşekkür etti. Kart mesaiye devam etmiş, dedi. Melis gözlerini kapattı. Hakan'ın sesi tekrar çınladı kulaklarında. Bir kart sessizce çalışmaya devam etmeli. Akşam turnike önüne gitti. Boştu. Kimse kalmamıştı. Sadece duvarda bir not. Kartlar kapanır, emek kalır. Melis kartı cebine koydu. Yavaşça yürüdü. O an fark etti ki bazı kayıtlar sadece makinelerde değil, insanların kalbinde de tutuluyordu. Gerçek hikayeler bazen bir kart sesi kadar sade olur. Eğer bu hikaye kalbine dokunduysa videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü bir tıklama bir hikayenin yeniden anlatılmasıdır. Gece evine dönerken telefonuna bir mesaj geldi, numara kayıtsızdı. Hasan Yıldız taburcu edildi. Melis'in gözleri doldu. Bir anda durdu. Elleri titredi. Hemen hastanenin yolunu tuttu. Koridorda hemşireye sordu. Hasan Yıldız nerede? Hemşire gülümsedi. Yeni odaya geçti ama konuşmuyor. Melis odaya girdi. Hasan yatakta, gözleri açık, elinde o eski kart. Melis yaklaştı, elini tuttu. Hasan kısık sesle fısıldadı. Melis Hanım, benim adımı sistemden silmeyin. Melis gülümsedi. Silmem, dedi. Sizin kaydınız açık kalacak. Hasan gözlerini kapattı. Yavaşça başını yana çevirdi. Kalp monitörünün sesi odada yankılandı. Bip, bip. Hastanedeki o son bip sesi. Melis'in kulağında günlerce yankılandı. O ses bir makineden değil, bir insandan çıkmış gibiydi. Ertesi sabah işe döndüğünde ofis sessizdi. Erdal kapının önünde bekliyordu. Melis Hanım, dedi, Hasan'ı kaybettik. Melis başını öne eğdi. O an söyleyecek bir kelime bulamadı. Dosyasını masaya koydu. Bir kartın sesiyle başlayan hikaye artık bir veda olmuştu. Erdal devam etti. Eşi aradı. Bu ayki maaşını alabilecek mi diye sordu. Melis başını kaldırdı. Sisteme bakarım, dedi. Bilgisayarı açtı. Ekrana giriş yaptı. Hasan'ın dosyasını buldu. Ekranda yazıyordu. Aktif personel, mesai devam ediyor. Melis bir an dondu, elini ağzına götürdü. Devam ediyor. Bu sistem hatası olamazdı. Çünkü gece yarısı bir giriş kaydı daha yapılmıştı. Zaman damgası sıfır üç on iki turnike kaydında sadece bir ışık görünüyordu. Kimse yoktu ama kart okunmuştu. Melis'in gözleri doldu.
Kendini toparladı. Bordro sistemine girdi. Hasan Yıldız'ın satırını buldu. Son satırda bir uyarı vardı. Son maaş hazırlanıyor. Elini fareye götürdü ama tıklayamadı. Ekrandaki küçük imleç titriyordu. Bir an durdu, derin nefes aldı. Sonra kendi kullanıcı adıyla sisteme not ekledi. Personel vefat etmiş olsa da mesaisi insanlık hanesine yazılmıştır. Enter'a bastı. Ekranda mesaj belirdi. Kayıt başarıyla eklendi. Bir saat sonra finans müdürü geldi. Elimizde bir fazla maaş var, dedi. Biri hata yapmış olmalı. Melis başını kaldırdı. Hayır, dedi sakin bir sesle. Bu bir hata değil. Müdür şaşırdı. Ne demek değil? Melis masadaki dosyayı gösterdi. Hasan Yıldız, dedi. Son mesaisi kapanmadı. Müdür omuz silkti. Böyle şey olmaz, dedi. Kurallar nettir. Melis gözlerinin içine baktı. Bazen kurallar yetmez. Müdür sustu. Bir süre sonra başını çevirdi. Bu işi sen bilirsin, dedi ve odadan çıktı. Melis maaşı manuel olarak onayladı. Sistemde yeşil bir tik belirdi. Ödeme tamamlandı. O gün akşamüstü, elinde sarı bir zarfta Hasan'ın evine gitti. Kapıyı eşi açtı. Gözleri şişmiş ama sesi sakindi. Buyurun, dedi. Melis zarfı uzattı. Bu eşinizin son maaşı, dedi. Kadın başını iki yana salladı. Artık gerek yok, dedi. O çalışmaz artık. Melis gözleri dolu şekilde gülümsedi. Biliyorum, dedi. Ama sistem hala çalıştığını söylüyor. Kadın bir an durdu, sonra zarfı aldı. Belki de doğru söylüyordur, dedi. Eşimin emeği hala devam ediyordur. İçeriden çocukların sesi geldi. Anne, baba geldi mi? Kadın başını çevirdi. Baban her yerde, dedi yavaşça. Melis o an anladı. Bir kartın sesi, bir babanın varlığı olmuştu o evde. Yavaşça kapıdan ayrıldı. Sokakta yürürken yağmur başladı. Her damla turnikeden geçen bir bip sesi gibi kulağına çarpıyordu. Eve vardığında bilgisayarı açtı, sisteme girdi, Hasan'ın kaydına son kez baktı. Ekranda küçük bir satır vardı. Son maaş ödendi. Melis imlecini satırın altına getirdi ve son bir not ekledi. Dosya kapanmadı. Gerçek hikayeler böyle biter. Bir sistem kapanır ama insanlık devam eder. Eğer bu hikaye kalbine dokunduysa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Çünkü bazen bir beğeni bir emeğin yankısı olur. Akşam ofisten çıkarken turnike ışığı yine yandı, Melis arkasına döndü, kimse yoktu. Ama o sesi duydu. Bip, gülümsedi. İyi mesailer Hasan Bey, dedi ve ışıklar sönerken bir kayıt daha sessizce açıldı. Aradan üç yıl geçti. Atölyenin tabelası değişti. Yeni bir şirket geldi. Melis artık orada değildi ama her sabah uyanınca kahvesini aynı saatte içer, bilgisayarını açar, bir siteye girerdi. Eski fabrikanın bordro ekranı hala açıktı. Artık geçersiz bir sistemdi. Ama Melis şifreyi unutmamıştı. Ekrana girdiğinde o tanıdık isim yine oradaydı. Hasan Yıldız, aktif. Melis gülümsedi. Bir sistem güncellemesiyle bile silinmemişti. Sanki biri o kaydı özellikle korumuştu. O an odanın içi sessizdi. Rüzgar perdeyi hafifçe hareket ettirdi. Melis içinden fısıldadı. Mesai devam ediyor. Bir mail geldi. Yeni bir üretim tesisinden teklif. İnsan kaynakları yöneticisi olarak sizi ekibimize katmak istiyoruz.
Melis dosyaları karıştırdı. İlk iş gününde neler lazım, ne belgeler istenecek diye baktı. Bir satırda yazıyordu. Personel giriş sistemi kurulumu yapılacak. Ekrana uzun süre baktı. Birden kalemi eline aldı ve plan kağıdına ilk notunu yazdı. Her kartın ardında bir hayat var. Yeni işe başladığında personel kartlarını kendi bastı. Her karta küçük bir kod ekledi. Bir tanesine dokunurken durdu, başını kaldırdı, kartın arkasına kalemle yazdı. Ay bin yüz yirmi üç. Kimse o harflerin anlamını bilmedi. Ama Melis biliyordu. Bir ses, bir anı, bir insan. İlk günün sabahı. Çalışanlar sırayla turnikeden geçti. Kameralar kayıttaydı, sistem yeni, ışıklar parlaktı. Melis ekrandan izliyordu. Her kartta çıkan bip sesi bir selam gibi yankılanıyordu. Sonra bir anda sistem durdu. Ekranda hata mesajı belirdi. Bilinmeyen kullanıcı, kart kodu H Y K bin yüz yirmi üç. Melis dondu kaldı. O kodu sadece o biliyordu. Elini ağzına götürdü, ekrana yaklaştı. Turnike kamerasında bir silüet görünüyordu. Gölge kısa bir süre durdu, sonra kapıdan geçti. Ekrandaki yazı değişti. Giriş onaylandı, mesai başladı. Melis derin bir nefes aldı. Bir elini kalbine koydu. "Hoş geldin," dedi fısıltıyla. Ofiste kimse fark etmedi ama o an sistemin sessizce kaydettiği bir not vardı. Hasan Yıldız tekrar aktif. Akşam saat altı olduğunda herkes çıkış yaptı. Melis son kalan kişiydi. Turnike ışıkları yanıp sönüyordu. Elinde eski kart. Yavaşça kapıya yürüdü. Kartı okuttu. Bip, ekranda yazdı. Mesai sonlandırıldı. yirmi üç elli dokuz. Melis gülümsedi. Kameraya baktı. Sistemi kapatabilirsiniz artık, dedi ama o anda turnike kendi kendine bir kez daha döndü. Ekran karardı. Sadece küçük bir satır kaldı. Kayıt tamamlandı. Melis odadan çıktı. Sokakta rüzgar hafifti. Hava serindi. Gökyüzünde ince bir pus. Yürürken aklından geçen tek şey, bir insanın emeğinin asla kaybolmadığıydı. Bazı insanlar gider ama sesleri kalır, bazı kartlar kapanır ama o bip sesi hayatın ritmine karışır. Bu hikaye alın teriyle, sessizlikle ve vicdanla yazıldı. Eğer kalbine dokunduysa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Çünkü her beğeni bir emeğin sesi olur. Melis uzaklaşırken telefonuna bir bildirim geldi. Ekranda tek satır yazı. Yeni giriş H Y bin yüz yirmi üç, konum kayıt dışı. Melis telefonu kapattı. Yürümeye devam etti. Arkasından hafif bir rüzgar esti ve uzaktan sadece onun duyduğu bir ses geldi. Bip. Bazı hikayeler sessizdir ama içlerinde koca bir hayat saklıdır. Hasan'ın sesi sustu belki ama onun emeği hala yankılanıyor. Gerçek hikayelerin devamını kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki hikayede belki senin tanıdığın birinin sessiz izini süreceğiz.